Açlık sınırı 28 bin lira diyor. Yani bir haneye 28 bin liradan az para girerse o aile aç demek. Bir de yoksulluk sınırı var. O da 90 bin lira. Bir haneye 90 bin liradan az para giriyorsa o aile fertleri yoksul demek. Yani buradaki herkes yoksul. Bugün emekli 16.500 lirayla 20 bin lira, 25 bin lira arasında bir maaş alıyor. Emekli bugün aç. Asgari ücretle 22 bin lira alıyor. Asgari ücretli aç. Biz de bunları soruyoruz. Bugün bu memleketi yönetenler, yani Cumhur İttifakı'nın bileşenleri AK Parti ve MHP. Diyoruz ki ya biz yalan söylüyorsak, bu para güzel para diyorsanız o zaman bunların milletvekilleri, bakanları bir ay bizler gibi, sizler gibi 25 bin lirayla, 20 bin lirayla, 16.500 lirayla bir geçirsinler. Bir ay ya, çok değil. Diyorsanız ki bu 25 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira emekli maaşları, asgari ücret çok güzel bir rakam. O zaman gelin Akıncı köyüne, Ali amcaya deyin ki ya amca senin aldığın 16.500 lira, 20 bin lira çok iyi para. Daha Allah'tan ne istiyorsun? Bunu deme cesaretin var mı? Varsa gel. Haftaya gel Akıncı'ya de ki emekli maaşı çok güzel. Gürkan Başkan yalan söylüyor de. Şimdi biz yanlış bir şey söylemiyoruz ki. Bu memlekette çiftçi bitmiş, hayvancılık bitmiş, esnaf bitmiş, asgari ücretli sıkıntıda, emekli sıkıntıda. Biz bunları ne zaman konuşacağız? Yani biz doğruları konuşmayalım mı? Doğruları mezarda mı konuşalım? Ne zaman konuşalım? Biz hiç kimsenin söylemiyle, yani onların deyimiyle işte gidiyorlar köylere anlatıyorlar. Anlatmaya devam edeceğiz. Dün bunları anlattık. Bugün anlatıyoruz. Yarın da anlatacağız. Doğruları vatandaşlarımıza, köylerimizde, mahallelerimizde, Geyve'nin 73 mahallesinde anlatmaya devam edeceğiz. Dışarıda AK Partili ve MHP'li abilerim, kardeşlerim şunu söylüyor. Ya başkan %100 doğru söylüyorsun ama biz bunu konuşamıyoruz diyor. Çünkü konuşursak kendi içimizde bizi eleştiriyorlar diyor. Ama sen doğru söylüyorsun diyor. Önümüzdeki dönem bunları bir değiştirelim. Eğer geldiğimiz noktada Cumhuriyet Halk Partisi memleketi iyi yönetemezse onu da değiştirelim. Kimse babamızın oğlu değil ki. Önemli olan sizlerin, yani milletimizin refah içinde yaşayabilmesi, köylünün rahat etmesi, emeklinin rahat etmesi. Bugün görüyoruz işte Avrupa'dan geliyorlar, emekliler Türkiye'nin her yerinde geziyor. Bizler tatile gidemiyoruz ki. Bırakın tatili. Buradan Adapazarı'na gidip yemek yediğimiz zaman bile maaşın 5'te 1'i gidiyor. Ya şöyle abi, hakikaten yani emekli rahat ederse CHP'li emekli de var, MHP'li de var, AK Partilisi de var. Bunun partilisi yok ki. Bütün emeklilerimiz rahat edecek. Bütün asgari ücretli rahat edecek. Aslında bizim isteğimiz Türkiye'deki bütün partilere oy vermiş insanların refahı. Hepimiz rahat yaşayalım. Tabii ki hepimizin bir görüşü olacak. Kimimiz AK Partili olur, Yeniden Refahlı olur, MHP'li olur. O hiç önemli değil. Zaten hepimiz aynı düşüncede olamayız.